Ekotarım'dan merhaba. Bu hafta toprağı konuşacağız. Türkiye'de toprağın durumunu, çölleşmeyi, erozyonu, ormanların, suyun durumunu. Bunların hepsi birbiriyle tabii ki etkileşim halinde olduğu için konunun uzmanını bu hafta davet ettik stüdyomuza. TEMA Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Deniz Ataç bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi Türkiye'de son dönemlerde devamlı haberler çıkıyor, topraklarını kaybediyor diye. Gerçekten de <clears throat> bunun farklı nedenleri var. Bir taraftan işte imara açılan, sanayiye kaptırılan tarım arazileri söz konusu. Bir taraftan bakıyorsunuz erozyonla mücadelede biraz geride kalıyoruz belki. Çölleşme riski artıyor, iklimsel değişiklik. Bunların hepsini yan yana koyduğunuz zaman ortada aslında bir sorun var. İsterseniz buradan başlayalım önce. Nasıl bir karnemiz var bu anlamda Türkiye için?
Ee, şimdi İrfan Bey, aslında bence esas sorun e, bütün bunlara da yol açan toprağı tanımıyor olmamız lazım. Ee, dün program için biraz okuma yaparken e, şeyi gördüm. Leonardo da Vinci yıllar önce diyor ki biz güneş sistemini ve gezegenleri ayağımızın altındaki topraktan daha iyi biliyoruz. Gerçekten hani ben de sonradan özel sektörden sivil topluma geçmiş bir kişi olarak işin içine girdikten sonra, bu arada teşekkür ederim, uzmanı değilim, ben hakikaten öğrenmeye çalışıyorum bir taraftan. Ee, toprağı hiç tanımadığımı, benim de hiç tanımadığımı ve aslında arkadaşlarımın da, yani kendi benim dünyamın içindeki insanların da toprağı hiç tanımadığını üzülerek fark ettim. Yani toprak o kadar hayatımızın içinde ama bir o kadar da tanımıyoruz ve bizim aslında hayatımız için toprağın ne kadar yaşamsal olduğunu ve toprak hayatımızda olmadığı zaman nelerin olabileceğini de e, çok e, bilemiyoruz, göremiyoruz. Çünkü şöyle bir sorun var. Sanıyorum yani benim bütün e, okumalarım ve değerlendirmelerim sonunda böyle bir noktaya geldim. Toprağın aşınma süresiyle insanoğlunun e, yaşam süresi arasında bir orantısızlık var. Yani toprak yavaş aşındığı için biz onu aslında kendi yaşam dönemimizde yaptığımız zararın bir sonraki nesillere olan etkisini e, çok anlayamıyoruz ki son dönemde çok da hızlanmış aslında bakarsanız. Yani şöyle söyleyeyim, bir rakam, çok rakam var bu konuda. E, iki bin yılda oluşan bir toprağı dünya bugünkü hızıyla giderse yirmi yılda tüketebiliyor.
Bu kadar ciddi, uzun sürede oluşumun çok kısa bir sürede tüketebiliyoruz.
Bu kadar hızlanmış vaziyette. Aynen. Çok yok edebiliyoruz. Aynen öyle. Yani bu tabii şöyle geçmiş tarihe baktığınız zaman, uygarlıklara da baktığınız zaman aslında uygarlıklarının da uygarlıkların hayatının da kendi üst topraklarının e, uzunluğu kadar olduğunu görüyorsunuz. Yani bütün geçmişe dönüp uygarlıklara baktığınız zaman uygarlıkların, o tarihteki koca koca uygarlıkların bitiş nedeninin, koca koca göçlerin oluş nedeninin hep üst toprak kaybından kaynaklandığını çok net bir şekilde görüyorsunuz. Ama bunlar bir şekilde bize okulda öğretilmemiş. Yani ben hatırlamıyorum, belki de öğreti, hocalarıma da suçlamak istemiyorum ama ben öncelikle her kesimden herkesi Toprağın e, ne kadar önemli olduğunu e, öncelikle anlamamız gerektiğini düşünüyorum. O zaman bizim bütün bu konuştuklarımız, işte neden e, biz e, en verimli arazilerimizi mühürlüyoruz, böyle tarif ediyoruz. Yani biz e, diyelim ki bir yerde bir tarım e, alanı var ve o alan sadece tarım için ayrılmalı. Çünkü siz bir fabrika binasını ya da bir evi başka bir e, vasıftaki toprağın üzerine de yapabiliyorsunuz. Ama tarımı her yapıdaki toprağın üzerine yapamıyorsunuz. Ama bunu buraya yapmayın, işte başka bir yere yapın dediğiniz zaman karşınızdan gereken hassasiyeti göremiyorsunuz. Çünkü orada bir önem bilinciyle ilgili bir eksiklik var. Yani önce bizim toprağın, bizim insanoğlunun ve bütün ekosistemin aslına bakarsanız, yani bütün varlıklarla beraber neden bu kadar yaşamsal olduğunu hızlı bir şekilde anlamamız lazım. Aksi halde yok oluşa sürükleriz. Biz de kendi medeniyetimizi yok oluşa doğru sürükleriz. Ee, şöyle söyleyeyim, e, tabii Türkiye'de ve dünyada müthiş bir göç yaşandı son e, elli altmış yılda. Yani ben e, kendimi o anlamda hem şanslı hem şanssız görüyorum. Çünkü bu göçü yaşadım birebir içinde. Ve istatistiklere baktığım zaman da bunu o kadar net görebiliyorum ki biz ilkokuldayken bizde yüzde otuz şehirlerde yüzde yetmiş e, e, şeyde kırsalda yaşar diye öğretirlerdi.
Kentler,
Bu rakam sürekli ben büyüdükçe, yaşım <laughs> ilerledikçe değişti. Şimdi en son tekrar baktım, son büyükşehir yasasından sonra yüzde doksan bir nokta sekiz şey söyleyin e, kentler olmuş, e, sekiz nokta iki e, kırsalda kalmış.
kentte yaşam, kırsalda kalmış.
Şimdi bu gerçekten çok düşündürücü. E, şunu düşünmemiz lazım. Peki biz bu kentlerdeki insanlar bir yandan buraya taşınıyoruz. Tamam, hepimizin haklı nedenleri var. E, ama öbür taraftan da kentler büyüdükçe biz kentlerin etrafındaki tarıma elverişli, tarım yapabileceğimiz arazileri de işte evler, otoparklar, e, spor tesisleri, fabrikalar, bütün bununla mühürlüyoruz. Artık o mühürlediğiniz toprağı sizin daha sonra tekrar e, tarıma elverişli araziye döndürme şansınız ne yazık ki yok. Ve bu e, Avrupa'da da böyle, Türkiye'de böyle olduğu gibi her yıl Avrupa'da bir Berlin büyüklüğünde e, toprak ve bunların önemli bir kısmı verimli tarım toprağı e, şehirleşme için kapatılıyor üstü. Yani bir daha kullanılmayacak bir şekilde bir de e, kapatıyor.
Geri dönüşü olmayacak şekilde gidiyor.
Şimdi bu e, gerçekten çok önemli problem. Bir de şu var, bizi kim besleyecek? Yani biz hepimiz şehirlere geliyoruz ve hepimizin ciddi beslenme ihtiyacı var. Yani e, şu anda oksijenden sonra ilk aklımıza gelen şey su ve gıda. Yani ikisini birlikte düşündüğünüz zaman peki bu nasıl yapılacak? Yani bu üretim nasıl yapılacak? Şehirlere bunlar nasıl gelecek falan, bütün bunları biz şey zannediyoruz. Hani zaten bir şeyler var orada, oluyor. Marketlere geliyor. İşte o filmi de ben, bir küçük filmimiz vardı. Mümkün olursa hani izleyebilirsek e, çok e, yani ben YouTube'dan da izleyebilirler.
Hı hı. Şu anda geliyor zaten arkadaşlarımız ekrana.
Haydi Toprak hakkında konuşalım diye e, Tema Vakfı'nın YouTube sitesinde de var.
Yani bir şeyler geliyor, bir şeyler yiyoruz, gidiyor filan, hayat devam ediyor ama yani bu sonsuz bir kaynak değil. Biz sürekli aslında yatırım yapmadığımız bir kaynaktan e, çekmeye devam edersek sonunda bir şey kalmayacak. Onun için e, topraklarımızın sağlığı ve doğru toprakların doğru alanda e, kullanılıyor olması hepimiz için yaşamsal değer. Yani bu yapsak iyi olur bir durum ne yazık ki değil. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Bu kadar önemli bir sorun.
Yani aslında bahsettiğiniz, sizin biraz önce değindiğiniz şey, ortada bir ekosistem var.
Tabii.
Hepsi birbirini dengeliyor.
Aynen öyle.
İnsanoğlunun hayatta kalması ve yaşaması açısından. Ama yine insanoğlu kendi ayağına kurşun sıkıyor.
Aynen.
Ve o sistem içerisinde verdiği tahribatla birlikte e, her şey domino etkisiyle belki de alt üst oluyor.
Aynen.
Yani bu kırsaldan kente göç, işte imara açılan tarım arazileri, su kaynaklarının tüketilmesi, hepsini bir araya koyduğunuz zaman da ortaya bir felaket çıkıyor.
Aynen. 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 Yani aslına bakarsanız ekosistem dediğiniz e, olay zaten bir ilişkiler yumağı.
Felaket senaryosu çıkıyor.
Yani bizim e, herhangi bir yerdeki bir canlının ve e, nasıl bir insanın varlığından bana ne diyemediğimiz gibi herhangi bir canlının varlığından veya işte yaşamasa da olur, onun türü de tükensin deme lüksümüz yok. Çünkü belki onun orada yaşaması sizin için yaşamsal bir anlamı var. Yani siz dolayısıyla ne ırmakları, ne ormanları, ne üst toprağı anlatabiliyor muyum? Ne topraktaki mantarı, ne gökteki kuşu, bunların hiçbirini ayrı düşünemezsiniz. Biz de onlardan biriyiz ve bunların hakimi değiliz. Ve biz bunlara istediğimizi yapamayız. İstediğimiz gibi e, yönetemeyiz bu işi. Yani insanoğlunun böyle bir gücü ne yazık ki yok. Var zannediyor ama öyle bir gücü ne yazık ki yok. Bu ekosistem de iyi anlaşılması gereken bir e, kavram.
An Evet, anlaşılması ve bütün canlıların aslında sadece insanlar için değil, bütün canlıların karşılıklı bir saygı ya da bir, birbirini koruma refleksinin gelişmesi gerekiyor.
Aynen. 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 Birlikteyiz yani, onu bilmemiz lazım. Ya birlikte varız, korkarım birlikte olmazsak biz olmayacağız.
Geçtiğimiz yayınlarda e, bal sektörünü işlemiştik, arıları konuşmuştuk.
Evet. Evet. Evet.
E, arıların aslında doğada, ekosistemdeki önemini konuştuk. Sadece bal yapmıyor arılar.
Tabii, tabii, tabii.
Bütün dünyadaki o insanoğlunun bile e, varlığının belki e, ya da sürdürülebilir olmasının ana gerekçelerinden bir tanesi.
Döllenmeyi yapıyor tabii.
Arıların yok olması demek e, önümüzdeki iki ya da dört yılda sanırım insanlığın da yok olması anlamına geliyor.
Gerçekten. Evet. Aynen, çünkü siz e, o polenlerin döllenme işini elle falan yapma ihtimaliniz yok.
Bu ciddi bir sorun.
Yani bu ekosistem, şimdi çok girmek istemiyorum, bir sürü kavram var. Mesela isterseniz başka bir gün konuşuruz. Ekosistem hizmetleri diye bizim ekosistemden aldığımız hizmetler var. Hiç farkında olmadığımız. Yani bunu size doğa bedelsiz olarak sunuyor ve siz bundan yararlanıyorsunuz ve bu hizmeti aldığınızın bile aslında çok farkında değilsiniz. Ama o sistem onu kestiği anda, yani şöyle söyleyeyim, doğa sizin için e, suyu depoluyor mesela. Niye kar önemli? Biz birdenbire suyu aldığımız zaman E, biliyorsunuz seller, felaketler, halbuki kar yağıp e, dağın başında sizin ihtiyacınız için bekleyip yavaş yavaş o ırmaklar e, üzerinden ve toprağın altına çekerek hem akiferleri dolduruyor hem de şehre kadar size suyu yavaş yavaş indiriyor.
Evet. Toprağın içine işlenmesi gerekiyor.
Ama bu, bu inanılmaz bir ekosistem hizmeti. Siz bunu hangi parayla nasıl yapabilirsiniz? Yani bir rakam var mesela, erozyona gelirsek erozyonda yıllık e, erozyon nedeniyle dünyanın kaybının, yani hangi birimden nasıl hesaplıyorlar bilmiyorum ama beş yüz milyar dolar gibi bir rakam çıkıyor. Dünyanın erozyon, yani bilmiyorum nasıl rakamlandırıyorlar gerçekten. Hı hı. Bence bedeli de yok bunun. Yani sizin kaybettiğiniz toprağa geri koyma bedeli nasıl olabilir onu da çok bilmiyorum aslına bakarsanız, ama anlaşılması için beş yüz milyar dolar gibi bir yıllık kayıptan bahsediliyor erozyon nedeniyle, üst toprak kaybı nedeniyle.
Kayıptan, ekonomik kayıptan. Doğrudur. Şimdi izleyicilerimizden de e, biraz önce değindiğimiz konularla ilgili tweetler geliyor. Enes Taşkıran demiş ki çiftçi buğday satarak yılda yüz bin T L kazansa dediklerinizi anlarım. O zaman kente göçmenin bir anlamı yok. Zaten burada tarım politikalarındaki yanlışlıklar aslında birbirini tetikleyen etkiler.
Doğru. Tabii, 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 tabii. Tabii ki, tabii ki.
E, Gökhan Karabey de e, toprak kaybını hızlandıran en büyük faktör ağaçsızlık. Hanımefendiden ricam dünyada en hızlı büyüyen ağacı Türkiye'ye getirmesi diyor. Biraz o konuya girelim isterseniz. Ağaçlandırma e, anlamında temanın projeleri ne durumda?
Şimdi e, tabii İrfan Bey şöyle, aslına bakarsanız yirmi üç yıl önce bizim iki kurucu onursal başkanımız, büyüklerimiz vakfı kurarken e, doğa, e, toprak eksenli çıkıyorlar. Dolayısıyla Tema Vakfı bugün bütün çalışmalarında toprak eksenli yapar. Yani biz bir madenciliğe bakıyorsak bu proje nasıldır veya bir e, işte baraja bakarsak veya bir başka bir konuya bakıyorsak hep toprak ekseniyle bakarız. Yani bunun toprak üzerindeki e, etkisi ne olacak? Dolayısıyla biz burada tem olarak e, kamuoyu ve bizim beş yüz altmış bin üyemiz adına nasıl bir duruş sergilemeliyiz diye öyle değerlendiririz. E, dolayısıyla topraktan çıktığınız zaman da ağaçlandırma ve bitkilendirme çok önemli. Yani burada hem ormanlarımız hem de meralarımız aslında çok ihmal ettiğimiz, üstünde çok az konuştuğumuz, aslında gerçekten biyolojik çeşitlilik, arı, her türlü ekosistemin sağlığı için sağlıklı olması gereken meralarımız mutlaka konuşulması gerekiyor. Ee, en çabuk büyüyen ağaç tabii çok iyi bir dilek ama şöyle bir şey var, şunu da unutmayalım. En iyi çeşit bizim yerel çeşitlerimiz. Yani bizim kendi coğrafyamızda o bölgede binlerce yılda evrimini tamamlamış, çok değişik iklim şartlarından geçip bugüne kadar varlığını sürdürebilmiş gelmiş olan çeşitlerimize bakmalıyız. Aksi halde bir kirlenme de olabiliyor. Genetik kirlenme yaşayabiliyorsunuz. Çünkü her ağaç, her bitki her yerde maalesef aynı performansta olmadığı gibi e, rahatsızlık da verebiliyor, hata da olabiliyor. Onun için e, biz kendi bir kere yerel çeşitlerimiz çok önemli, onu unutmayalım. Tema, e, şöyle söyleyeyim, siz e, altı aylık yılda sekiz yüz bin e, civarında fidan dikimi yapıyoruz bahçılarımız kanalıyla. altı ayda da aşağı yukarı dört yüz on bin civarında bir fidan dikimimiz oldu. Bunun içinde hatıra ormanları var. Şu demek o, yani belli bir sayının üzerine çıkarsınız. Orman ve Su İşleri Bakanlığı ile birlikte yapıyoruz bu işi zaten. Tabelaları koyabiliyoruz. Şahıslar için iki bin, e, kurumlar için beş bin fidan. Onun dışında siz herhangi bir sebeple, yani bu bir doğum günü olabilir, evlenme olabilir, doğum olabilir veya kendiniz için, kendi karbon e, offsetinizi yapmak için, onu karşılamak için ağaç dikebilirsiniz. Onu bir tane bile dikebiliyorsunuz. Yani onun için TEMA böyle bir hizmete hazır ve çok büyük teveccüh görüyoruz. Yani bütün Türkiye'den gerçekten çok ciddi sayılarda e, talep alıyoruz. Türk halkının e, fidana karşı inanılmaz bir sevgisi ve duyarlılığı var. Bunu ağacı çok seviyoruz aslına bakarsanız. E, dolayısıyla biz de hızla sürdürüyoruz. Bunun dışında erozyonla mücadele, tabii örnek projeler yapabiliyoruz. Biz sivil toplum kuruluşuyuz ancak örnekleri oluşturabiliriz.
Hı hı.
Ama Orman Bakanlığı özellikle çölleşmeyle mücadele konusunda son yıllarda e, bir bölüm kurdu ve çok anlamlı hareketler yapıyor. Yani özellikle teraslama çok önemli ve Orman Bakanlığı evet hem ormanda hem tarımsal üretimde inşallah aynı hızı tarımsal üretimde de bekliyoruz.
Tarımda, tarımsal üretimde
Çünkü şimdi toprağa suyu ayıramıyorsunuz. Aslında ekosistemi konuştuğumuz gibi hiçbir şekilde ayıramıyorsunuz ama eğer siz yağan suyu diğer bizim su depomuz olan yer altındaki akiferlere indiremezseniz o da başka çok büyük bir sorun. Zaten kuraklık oldu mu hemen biliyorsunuz akiferlerdeki sular yavaş yavaş aşağıya işte on metreden su alırken işte on beş metreye yirmi metreye doğru iş kayıp gidiyor.
çekiliyor.
Onun için evet oluyor ve üst toprağı kaybetmemeniz ve suyu aşağı indirebilmeniz için de teraslar çok önemli.
Ve kısmi çöküntüler dahi oluyor İç Anadolu bölgesinde.
Yani bizim e, tarım konusunda da ormanda başladık, çok iyi gidiyoruz ama tarım konusunda tarım teraslarına e, ciddi eğilmemiz gerekiyor.
Siz biraz önce erozyonlardan <clears throat> özür dilerim değinirken <clears throat> toprağın bitki örtüsüyle <clears throat> kaplı olması erozyonun önündeki etkileyen önemli faktörlerden bir tanesi.
Evet, evet.
Şimdi hep aklımıza bizim işte ormanlar, ağaçlar, bitkiler geliyor ama çayır ve mera biraz önce değindiniz aslında çok önemli.
Çok önemli. Çok önemli.
Ee, onun da büyük bir etkisi var ve bin dokuz yüz kırklı yıllarda kırk milyon hektar düzeyindeki mera alanlarımız bugüne baktığınız zaman on dört milyon hektarlara gerilemiş vaziyette.
Çok, çok. Evet, evet. Maalesef.
Bunda farklı etkenler, nedenler de var.
Maalesef, maalesef.
İşte yanlış otlatma politikaları hayvancılık tarafında ya da yine mera alanlarının bir şekilde tahrip edilmesi ve sanayiye kurban gitmesi, imara kurban gitmesi gibi.
Evet. Hı hı, hı, aynen.
Bu anlamda da e, detaylı proje var mı yoksa daha çok ağaçlandırma tarafıyla mı?
Şöyle söyleyeyim, çok uzun yıllar TEMA'nın yaptığı örnek e, mera e, çalışmaları var. En sonda Afyon'da bir projemiz vardı. E, merhum Asım Kocabıyık'ın e, e, sponsorluğunda yapılan, e, kendisini de rahmetle anıyorum, tarımı çok seven ve koruyan bir kişiydi.
Evet.
E, oradaki çalışmamızda yine mera ıslah çalışmaları yapıyoruz ki o bölgedeki müstahsiller, çiftçiler görebilsin. Çünkü hakikaten meraların, yani mera bedava ürün demek. Yani bedava et demek aslına bakarsanız. Meralarınıza iyi bakabilirsiniz. O zaman bu fiyatlara hiçbir şekilde et yeme durumunda kalmayız. Türkiye'de çok ciddi bir sorun da biliyorsunuz protein eksikliği. Yani halkımız yeterli, yeterli proteini alamıyor.
Evet.
Kırmızı et fiyatlarının yüksek seyrinden dolayı onun da etkisi var.
Kırmızı o kadar yüksek ki nasıl alsınlar? Ee, ama biz bir protein eksikliği çekiyoruz ve insan metabolizmasının iyi çalışması için de protein alması gerekiyor. Yani bu etle, tavukla, balıkla bunu mutlaka almamız gerekiyor. Meralar bu açıdan da çok önemli. Yani bizim aslında inşallah yeni dönemde hükümetin odak alanına girer. Meraları tekrar nasıl ormanlarda inanılmaz dikkat çektik. E, mesafe alıyoruz. E, kayıplarımız da var. Oraya da isterseniz sonra geliriz. Oradaki esas konu doğal ve yaşlı ormanlar. Onları mutlaka korumamız gerekiyor. Yani e, şöyle söyleyeyim, sizin üç yüz beş yüz bin senede oluşmuş e, ormanları ve oradaki ekosistemleri geçen sene ektiğiniz fidanlarla ne yazık ki karşılayamıyorsunuz. Yani o ekosistemin oluşması o kadar uzun yıllar alıyor ki o zaman bizim doğal ve yaşlı ormanlara titizlenmemiz, yani evdeki en büyükler gibi üstüne titrememiz ve korumaya çalışmamız gerekiyor. O bilincin de Türkiye'de biraz daha fazla yayılması lazım. Or- lazım. Bize orada da çok büyük görev. Yani olay sadece fidan ve orman değil.
Hı hı.
Onlar da çok önemli ama yaşlı ormanlarımız özellikle üstüne titrememiz gereken alanlar, korunan alanlarımızın oranını arttırmamız gerekiyor. Bu da Türkiye'de.
Üzerine bir şey koyarken var olanı ilk başta tutmamız gerekiyor.
Çok iyi. Çünkü onu yerine koyamıyorsunuz İrfan Bey.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani oradaki ekosistemi, oradaki e, e, hayvanları, oradaki mantarları, oradaki e, yapıyı siz öyle on senede, yirmi senede falan ne yazık ki e, getiremiyorsunuz. Yani biz geçen hafta Artvin'de Cerattepe'deydik. E, orada bir sorun var. Yani inanır mısınız, orkide tarlaları oluşmuş içerisinde. Yani böyle bir tane gördüğünüz orkideler öyle bir ekosistem gelmiş ki e, Artvin'in tepesinde öyle bir yapı oluşmuş ki yıllar içerisinde nereye bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Yani mantarlara, değişik endemik çiçeklere, anlatabiliyor muyum? Bir şey, bunlar değişik içine geçmiş artık, o yeşil birbirinin içine geçmiş vaziyette. Yani görmeyenlere şiddetle tavsiye ederim. Bu vesilede selam yolluyorum şu anda Artvinler, çünkü oranın madeni açılmaması için nöbet bekliyorlar.
Ya, e, oranın köylüsü, e, halkı e, toprağını korumak için.
Evet. Evet, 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 evet. Çünkü şey, e, yani Artvin'i görenler biliyordur, bir eğimde yaşıyor Artvinliler ama hı hı. etraf bir cennet, gerçekten cennetin içindeler ve onun çok tepesinde ve yanında il, ilin e, çok geniş bir alanda bakır ve altın madenciliği yapılması isteniyor. Fakat o madenin orada olması Artvin'in sonu demek, yani şey anlamında, yani hem oradakiler yaşayamaz su kirliliğinden ve ortam kirliliğinden. İkincisi de biz o kadar değerli bir e, bölgeyi, bunlar bizim hepsi hakikaten hazinelerimiz, e, canımız ciğerimiz bu alanlar, yani bizim varlığımız için çok önemli. Orayı altın ve bakır için kaybetmeliyiz. Herkesin evinde ve bence kasasında, orasında burası yeterli altın ve bakır var. Bence dönüştürelim onları yenilerini çıkarmak yerine.
Geçtiğimiz günlerde bir raporda e, dikkatimi çekmişti. E, bir ton maden e, çıkartmak için topraktan yedi bin beş yüz sekiz bin ton toprağı alt üst etmeniz gerekiyor.
Aynen, aynen. Enleşlenmesi gerekiyor. Çok haklısınız.
Yani bu Hani devede kulak, devede kulak alacaksınız ama o deveyi tamamen yok ediyorsunuz.
Yok ediyorsunuz.
Gerçekten sistemi yani tahrip edecek büyük bir...
Ee, İrfan Bey, tabii yani madene karşı değiliz hiçbirimiz.
E,
Yani böyle bir şey yok. Hepimiz de yaşıyoruz ama bir hakikaten herkesin evinde şu anda kendi ihtiyacını görecek kadar altın var. Takı istiyorsanız en büyük kısmı takıya gidiyor. Yani böyle bir kampanya başlatmak. Götür eski takını ver, yenisini al ama yeni altını gerek gerçekten gerek yok. Ya da altınları alıp sonra tekrar yerin altına bankaların kasalarına gömüyoruz gibi böyle bir insanoğlu garip bir ezberin içinde ve bu ezberin içinden gerçekten çıkamıyor. Yani ben şimdi inanın şu gümüş yüzüğü takarken içim sızlıyor biliyor musunuz? Çünkü belki doğaya bunun bedeli o kadar ağır ki benim bunu takmamın. Yani bunu alırken belki eski bir takımı götürüp ya bu gümüşü al onun yerine bana ver.
evet.
Çünkü zaten o çıkmış artık. Yenilerine şeyini değişmemiz, felsefemizi değiştirmemiz gerekiyor. Yani bir farklı bakmamız, çünkü artık bu dünya bizi çekemiyor. Yetmiyor kaynakları. Yani biz bu hızla gidersek dünya atacak bizi sırtından, yani oraya doğru gidiyor.
Bu noktada işte iş dönüp dolaşıp biraz da eğitime e, geliyor sanırım.
Evet.
Tema'nın e, okullarda projeleri var mı bu anlamda?
Çok büyük projeleri var. Evet, bu Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte yürüttüğümüz e, çok ciddi projelerimiz var. Aslında bunu tanıtmakta açıkçası eksik kalıyoruz. E, Bunu da burada itiraf ediyorum, yani o eğilmemiz lazım. Çünkü TEMA uzun yıllar yetişkin eğitimi yaptıktan sonra şu bilince varmış. Ben de katıldığımda TEMA ailesine o tam o dönemde. E, de, çünkü yetişkinlerin alışkanlıklarını değiştirmesi çok zor oluyor. Yani onları birdenbire hani sen böyle yapma da böyle yap, değişmiyor alışkanlıklar. Fakat çocuklara bir takım şeyleri çok erken yaşta, özellikle okul öncesi dönemde anlatırsanız çocuklar onu varlığının bir parçası gibi algıladığı için hem kendisi onu benimsiyor, bütün hayatı boyunca onu yapıyor, hem de evde ciddi bir şekilde anne babasını ve etrafındakilerini bununla ilgili olarak yönlendiriyor. Onun için biz yapılandırmış eğitim programları yapıyoruz. Bu şu demek, Eğitim Bakanlığı müfredatı inceleniyor. Hı hı. O müfredat içerisindeki konulara göre aktiviteler. Çünkü herkes aynı şekilde öğrenmiyor. Yani okul öncesi çocuğa anlatarak bir şey öğretemezsiniz. Ona yaşatmanız gerekiyor. Bir takım etkinlikler yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla biz bunu minik tema, okul öncesi, e, yavru tema, ilkokul ilk dört, ortaokul tema, lise tema diye dört ayrı program oluşturduk. Önce pilotları yapılıyor bunların, deneniyor ve e, sonra Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte okullarda uygulanıyor. Geçen sene elli bir bin çocuğumuza ulaştık. Ya, ve tamamen gönüllü çabayla yapılmış eğitim faaliyetleridir bu. Bunu bizim e, bölgelerdeki şu anda altı yüz elli noktadayız, e, çok affedersiniz beş yüz elli noktadayız Türkiye'de. E, oradaki gönüllü temsilcilerimiz, okullardaki gönüllü öğretmenlerimizle birlikte yapıyor. Ama tabii Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, şey altında, anlaşması ve şartları altında.
Anlaşması. Son dakikaya giriyoruz. Çok kısa şey almak istiyorum. Şimdi bu e, erozyon, çölleşme, toprak bu politikaları konuşurken e, Devletin buradaki fonksiyonunu siz yeterli görüyor musunuz? Şundan dolayı soruyorum. Geçtiğimiz yıllarda bir zeytinle ilgili bir tasarı gündeme geldi. Enerji Bakanlığı'nın sunduğu bir programdı, bir plandı. Gıda Bakanlığı'ndan tepki geldi içeriden ama sessiz kalındı. İşte bir tarafta Orman ve Çevre Bakan, Orman ve Su İşleri, bir tarafta Çevre ve Şehircilik. Bir dağınıklık görüyor musunuz?
Valla ben görüyorum, öyle söyleyeyim. Yani bir, orada bir eşgüdüm olmadığını e, düşünüyorum. Nitekim Tarım Bakanlığı'nın tarım topraklarını koruma konusundaki kamu spotunu takdirle karşılıyorum. Ama sanki kendi bakanlıklarına yapıyormuş gibi geliyor bana. Çünkü e, sanıyorum bakanlıklar arasında bir güç farkı var veya öncelik farkı var. E, ha, öncelik hangi bakanlığın işindeyse diğer bakanlıkların o konudaki e, şeyleri, ne diyeyim, müdahaleleri çok görülmüyor. Ama yanlış yapıyoruz çünkü doğa üzerinde yapılan yanlışların telafisi gerçekten çok zor, e, yıllar alır. E, dolayısıyla ben e, çok değerli yöneticilerimize bu konularda biraz daha nefes alıp biraz daha yavaş hareket etmelerini hakikaten e, ne diyeyim, arz ediyorum, rica ediyorum her ne derseniz.
Hareket etmelerini tavsiye ediyorsunuz. Konu, aynen, konular uzun, daha aslında konuşacak çok şey var ama süremizin sonuna geldik.
Evet. Tabii, tabii çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, önümüzdeki dönemlerde inşallah daha detaylı farklı konuları ele alırız.
İnşallah. Memnuniyetle. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yayınımızın sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.